Clairaut diferansiyel denklemi. Bu diferansiyel denklem birinci derece diferansiyeldir. Birinci derece diferansiyeldir. Aynen Riccati'de, Bernoulli'de olduğu gibi dönüşüm gerektiren bir diferansiyel denklem çeşididir. Dönüşüm gerektiren bir diferansiyel denklem çeşididir. Gerektiren bir diferansiyel denklem çeşididir. Aynen Bernoulli ve Riccati'de olduğu gibi belli bir formatta verildiği takdirde bu diferansiyel denklem çeşidi olduğunu anlar ve diferansiyel denklemi çözeriz. Bu format nedir? Bir diferansiyel denklem y eşittir x y'nin türevi artı f y'nin türevi biçiminde bir formata sahipse biz buna Clairaut diferansiyel denklemi deriz. İşte bu format. Burada bu format nedir biraz inceleyecek olursak, bu formatta verildiğinde veya bir diferansiyel denklem bu formata çevrilebildiğinde biz buna Clairaut diferansiyel denklemi deriz. Buna birkaç örnek verelim. Y eşittir x y'nin türevi artı şu kısmı anlamamız gerekiyor. Y'nin türevinin bir fonksiyonu olacak orası. Mesela y'nin türevinin, burası kötü oldu, düzeltelim şunu. Y'nin türevinin mesela karesi. Y'nin türevinin karesi. Tam olarak bir Clairaut diferansiyel denklemidir bu. Bir başka örnek y eşittir x y'nin türevi artı e üzeri y'nin türevi. Yani burada y'nin türevinin bir fonksiyonun içinde bulunduğu durum olması gerekiyor. Burası x y'nin türevi. Bir başka örnek x y'nin türevi artı bir bölü y'nin türevi. Bunlar hep Clairaut diferansiyel denklemlerdir. Şimdi Clairaut diferansiyel denklemi nasıl çözülür? Bir örnek alıp inceleyelim. Gayet basit bir diferansiyel denklem çeşididir aslında. Şimdi şu ilk yazdığımızı alalım. Y eşittir x y'nin türevi artı y'nin türevinin karesi diferansiyel denklemini çözünüz.
Şimdi buradaki bu diferansiyel denklemin çözümünde birinci adım bu diferansiyel denklemdeki y'nin türevine p demek olacaktır. Birinci adım y'nin türevine p. Tabii ki bunun Clairaut diferansiyel denklemi olduğunu tanıdık diye varsayıyoruz. Y'nin türevine p diyeceğiz. Y'nin türevine p dersek diferansiyel denklem ne hale geliyor onu inceleyelim. Y eşittir x p. Burada bütün akademisyenler, herkes P harfi kullandığı için ben de P kullandım. Burada kullanılan harfin önemi yok. Hocaların yaptığını taklit etmek burada mantıklıdır tabii ki. Onlar P harfi kullanılma kural gibi algılayan hocalarımız var. Halbuki burada ne harf verildiğinin önemi yok. Ama önemli olan şey şu. Buradaki P harfi x'e bağlı bir fonksiyondur. Çünkü y'nin türevi x'e bağlı bir fonksiyon. Buraya onu not düşelim. P x'e bağlı bir fonksiyon. Burası önemli bir detaydır. Y'nin türevine P diyoruz. Artı P'nin karesi oldu. Şimdi diferansiyel denklemde türevli bir ifade kalmadı. İkinci adımda, neyse bu fazla gitti. İkinci adımda bu ortaya çıkan yeni diferansiyel denklemin türevini alacağız x'e göre. Ortaya çıkan P'li diferansiyel denklemin neye göre türevi alındığı çok önemli. X'e göre türevi alınacak. Göre türevi alınır. Şimdi burada az önce söylediğim bir bilginin çok büyük önemi ortaya çıkacak. P x'e bağlı bir fonksiyon olduğu için x'e göre türev alırken burası x, yanındaki p de x'e bağlı kabul edildiği için çarpımın türevi vardır. Y'nin kendisi de x'e bağlı bir fonksiyondur zaten. X'e göre türevini almaya başlıyoruz. Burası çok dikkat etmemiz gereken bir nokta. Dikkat edelim. Y'nin içerisini göremediğimiz için y'nin x'e göre türevi y'nin türevi olur. Eşittir. Burada x'e göre türev aldığımızda birincinin türevi X'in türevi bir eder çarpı p. bir çarpı p artı birinciyi olduğu gibi yazarız x'i çarpı p'nin x'e göre türevini alacağız. Yine p'nin içeriğini, içeriğini göremediğimiz için p'nin türevi deriz ona da. Artı bu noktaya geldiğimizde x'e göre türev alıyoruz. Fakat p'nin içinde x'li bir kısım var. Üst başa geçer, üst bir azalır. iki p üzeri bir olur. Çarpı içerisinin türevi. P'nin türevi. İşte bu bölümün türevini alırken çok dikkat etmeliyiz. P x'e bağlı bir fonksiyondur. Burada üst başa geçer, üst bir azalır, çarpı içerisinin türevi. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta tekrar y'nin türevi çıkıyor. Y'nin türevine biz ne demiştik? P. Burada tekrar y'nin türevi çıktığı zaman bu y'nin türevi yerine tekrar p yazacağız. P eşittir. Karşı tarafta da ortaya bir p çıkmıştı. Dikkatli bakanlarımız görmüştür zaten. Artı iki p p'nin türevi. Buradaki p ile buradaki p birbirini götürür. Ve sıfır eşittir x p'nin türevi artı iki p p'nin türevi kalır. Şimdi burada p'nin türevi parantezini alacağız. P'nin türevi parantezi. P'nin türevi parantezini alırsak bu ifadeyi x artı iki p eşittir sıfır sonucunu elde ederiz. P'nin türevi parantezini aldığımızda x artı iki p çarpı p'nin türevi sonucunu elde ederiz. Şimdi burada bu sonucun sıfır çıkması için iki tane ihtimal vardır. Bu sonucun sıfır çıkması için ya p'nin türevi sıfır olacak veya x artı iki p sıfır olacak. Bu p'nin türevi sıfırdan elde ettiğimiz çözümün ismi genel çözümdür. X artı iki p eşit sıfırdan elde edeceğimiz çözümün ismi ise tekil çözümdür. Şimdi buradan bu çözümleri elde etmeye başlayalım. Önce şu p'nin türevi sıfırla başlayalım. Her iki tarafın integralini alacağız tabii ki.
Aslında buralarda da dx var. İkisinin yanında da. Çünkü px'e bağlı bir şey. Şuralara dx'leri de koyalım. Burada türevle integral birbirini götürecek tabii ki. Şunu şunun altına devam edelim. Diğerini de diğerinin altına devam ederiz. Şöyle aradan bir çizgi çekelim. Burada türevle integral birbirini götürür ve p kalır. Bu tarafta sıfırın integrali ise sabit sayıların integrali alınırken yanına x gelir artı c olur. Burada sıfır x gideceği için p eşittir c çıkar. P eşit c çıktığı zaman buradan sonra şu en baştaki diferansiyel denkleme bakacağız. En baştaki diferansiyel denklemde unutmamalıyız ki bir diferansiyel denklemin çözümünü ararken biz bulmaya çalıştığımız şey y'nin kendisidir. Diferansiyel denklemin amacı türevi alınan fonksiyonu bulmak, y'yi. Biz p'nin ne olduğunu bulduğumuzda şuraya bir dikkat etmeliyiz. P'li haldeki kısma getirip o p'nin ne olduğunu yazarsak genel çözümü bulmuş olacağız. Neydi o? Y eşittir x p artı p kareydi. Amacı hiçbir zaman unutmamalıyız diferansiyel denklemde. Y'nin ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz. P'nin c olduğunu bulursak buraya getirip c koyarsak y eşittir x c artı c kare diferansiyel denklemin genel çözümüdür. Şimdi bu tarafa geldiğimizde ise P'yi yalnız bırakacak olursak devam edelim buradan. X'i diğer tarafa atalım. P eşittir eksi x bölü iki. Fakat biz P'yi neyin yerine dediğimizi unutmayın. En başa dönüp bakacak olursanız P, y'nin türevine biz P demiştik. Onu getirip buraya yeri, geri koyarsak y'nin türevi eşittir eksi x bölü iki. Her iki tarafın integralini alacak olursak, her iki tarafın x'e göre integralini alırsak, türevle integral birbirini götürür, burada y kalır. Buradan elde ettiğimiz integral ise eksi x kare bölü üssü bir arttırıp oluşan üsse böleceğiz. dört artı c olur. Bu da buradan bizim bulduğumuz bu çözümde Tekil çözüm olacaktır. Buradan anlamamız gereken şey, y yerine bunu koyduğumuzda en baştaki diferansiyel denklemi sağlar. Bir de bunu koyduğumuzda en baştaki diferansiyel denklemi sağlar. Burada genelde tekil çözüm içindeki c sıfır kabul edilir. Edilmese de fark etmez. Yani tekil çözümümüz aslında y eşittir x kare bölü dörttür. Bu yazdığımız en başta birkaç Clairaut diferansiyel denklem örneği daha yazmıştık. Hepsinin çözüm mantığı aynıdır. Bir diğerini daha alıp çözebiliriz ama fikir olarak değişen bir şey yoktur. Bu iki örneği sizin denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde Clairaut diferansiyel denklemlerle ilgili olan bu videomuzu burada noktalıyoruz.